Herkese selam. Bugün sizlerle beraber ligde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölüm ve ilk bölümde 3 güzel maç oynamıştık. 13 gol 1, 13 gol atıp bir gol yemişiz. 12 averajımız var. 9 puandayız. Daha ligin başındayız. Ondan ötürü sorun yok. Önümüzdeki maçın derbi olduğunu söylemiştim ama önce önümüzde bir kupa maçı var. Kupa maçını tabii ki de oynamadan olmaz. Adana Blues'la oynayacağız. Adana Demirspor'la oynuyoruz. Bakalım. Kadıköy 2 yıldız bir de çeyrek var. Bakalım. Elimizden geleni yapacağız. Bu arada formaları değiştirmeyi unutmuşum. Formaları ayarlayabiliyoruz ama olsun. Ana formamız çubuklu güzel diyoruz. Bakalım. İrfan ne yapıyorsun? Çok iyi yapıyorsun İrfan bu işi. Çok iyi. Ferdi ile iyi başladık. Adana Blues'la oynuyoruz. Bu hiç iyi olmadı işte. Bakalım. Tuttuk topu. Devam ediyoruz. Ne oluyor? Ay Allah, yanlışlıkla. Neyse. <laughs> Savunma arkasına kaçamadık. Atela, Atela, oba. Valla şöyle bir top. Ferdi alabilir mi? Alamadı.
İrfan'dan iyi müdahale ama topu alamadık. Neyse. İrfan'dan çok basit bir pas hatası geldi. Ferdi. Çok iyi kafa topu. Evet, araya giremedi. Keşke araya girebilseydi. Bakalım. Ferdi. Ah. Uzaktan şansımızı denedik. Hay Allah. İyi denedik şansımızı bakalım. İlk yarı 2 gol attık. İkinci yarı izlemenize gerek yok. Ben öyle gördüm. Evet, maçı 5-0 kazanıyoruz. Böyle bir yoğunluktaydık. Kaleye karşı. Balıkesirspor 3-0 kaybetmiş. Hatay 5-0 kaybetmiş. Samsun 2-0. Erzurum Sivas'ı 2-0 yenmiş. Giresun Rize berabere. Alanya 4-0. Bakalım başka fark var mı? Bir de biz varız. Başka yok fark. Çok. Fark var mı diye baktım. Farklı sonuç olması bazen iyi oluyor. Evet, şimdi asıl maça geldik. Kadıköy Lions maçı. Derbi. Lions'un yıldızları çok fazla. Bakalım. Yunus, Kerem, Macardi. Macardi 99 numara ve ne biçim formadan? Şöyle yapalım bari.
Of, direğe çarptı ya. Çok iyi hücum etmiştik ama. Arda'dan çok iyi bir müdahale ama alamıyoruz topu. Gol! Batuşayi. Çok iyi. İlk pozisyonu kaçırdı. Ama ikinci pozisyonu affetmiyor. Ferdi hemen topu çaldı. Ferdi, Ferdi. Muslera. Muslera son anda. Hadi bakalım. Bu oyunda taktiğimiz hep aynı. Ön direğe çok iyi bir orta ve gol. Miguel. Miguel. Ferdi yazıyordu ama Miguel attı. Sorun yok. Miguel de atsın yani. Kerem Keyle milli takımda iyi işler yapmıştı Kerem. Atela. Çok iyi araya girdik. Hadi bakalım. Hemen atağa çıkalım. Ferdi'ye çok iyi top. İrfan aferin. Ferdi. Ferdi kanada doğru açıldı. Ferdi. Ferdi. Of. Bir daha korner. Bu sefer de ortaya doğru açalım bir tane. Vuramıyoruz. İrfan'dan zayıf bir şut. Moslura. Kalede Moslura varmış bu arada. Miguel'e bak. Çok iyi aldı topu. Miguel indirdin. Of. Moslura iyi çıkardı topu.
Çok iyi top sakladık. Çok baskılı oynuyoruz ama top dışarı gitti. İlk yarı çok iyi, çok mücadeleci ve baskıcı bir şekilde oynadık. Yunus'a top. Oba, Kerem'den iyi hareketler ama Atela'yı geçemez. Batu Şahi, Batsua, Batsua. Ne biçim şut? Nereye gitti ya top? Aslında çok da uzağa gitmemiş ama. Çok iyi. Kaleyi bombalıyoruz resmen ama Ferdi'den de bir şut. Yine Muslera. Yine ön direği açalım o zaman. Ve çok iyi. Miguel'den ikinci gol. İlk yarı 3-0 çok iyi. Ve ilk yarı bitiyor. Çok iyi doğrusu. Şöyle ilk yarı performanslarına bakalım. Miguel gerçekten çok iyi. Ve Galatasaray ne topla oynayabilmiş ne de atak yapabilmiş bize karşı. İsabetli şut değil, isabetsiz şutları bile yok. Ama ikinci yarı bu değişir tabii ki de. İrfan. İrfan ilerledi. İrfan şöyle bir orta açtı. İrfan'a ama İrfan biraz kötü o. Of, İrfan çok iyi. Ceza sahasına girdi, çekti vuru ama bakalım bir korner daha dolduruyoruz. Çok iyi. Ferdi. Golü izleyelim. Tam olarak izleyemedik çünkü. Ferdi çok iyi. Kafa vurmamış. Kale önünde ceza sahasında bir voleyle indirmiş topu. Ve 4-0. Hadi baskılı oynuyoruz. Hadi İrfan'da top. İrfan. İrfan iki kere olur maç, maksimum o maçta.
Bu kadar Galatasaray'a karşı bu kadar üstün olacağımızı hiç tahmin etmezdim. Ama işte bu kadar üstünüz. Ve 5 Ferdi. Bu golü izlemeye gerek yok. Görüyorsunuz pardon. Görüyorsunuz 5. Abdülkerim. Abdülkerim. Ah. Alır mı? Aldı. Koao. Çok iyi valla. 6 oldu. Hay Allah. Bu skor çok tanıdık geldi bana nedense. Hay Allah. Arda'nın da şut atması önemli sonuçta. Çünkü oyunda transfer edemiyoruz oyuncu ama elimizdeki oyuncuları geliştirebiliyoruz. Ah. Çok iyi araya girdik. Pas. Pas sayımız azmış. Maç bitmeden bir onu arttırmak lazım gibi. Faul. Redrick. Hop. Top kaybı yaşıyoruz ama. Bari oyunun tam anlamıyla hakim olduğumuz öğrenilsin diye bir pas yüzdemiz artsın istemiştim ama beceremedik. Çünkü oyunda pas atmak çok zor. Paslaşmak daha doğrusu. Batu Şahin ne yapıyorsun? İrfan. Ruan. Altay. Cayden ve 6-0'la Galatasaray'ın çok alışık olduğu bir skorla kazandık. Evet. Tarihe geçsin. Kadıköy'den çıkamadı Galatasaray bu sefer. 6-0 ve 0 şut isabetiyle evine dönüyor.
Ligdeki diğer olaylar artık çok da önemli değil. Evet. Bir sonraki maçımızda Trabzon'la oynuyoruz. Ne biçim bir lig. Neyse. Videoyu burada bitireyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.